Selamünaleyküm. Gönen Yenice yolu. Balıkesir, Çanakkale'ye kadar giden yol. Ana asfalttan direkt ceviz bahçemize giriyoruz. Şöyle arabamızı park ettik. Evet, şöyle alttan geçeyim bakalım. Ceviz ağacımız yetişkin. Kaç tane ceviz ağacı var Hacı abi? Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
He?
altmış.
altmış. Hey maşallah. Bu su neyle suluyor? Bu nereden geliyor? Bu damlama var burada. Döşe. He. Nereden geliyor he? Evet. Suyu da var. Bahçemiz yaklaşık üç buçuk dönüm kullanım alanına sahip. İyi ya. Cevizler bayağı verim verir bu sene. altmış tane ağaç. Hemen cephesi böyle görmüş olduğunuz gibi ana asfalta cephe. Boydan boya. Ne var başka meyve ağaçları? Bu ne? Armut. Nar var. Üzüm var. Oradakiler erik. Kiraz var. Çeşitli farklı meyve ağaçları da var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dereden doksanlık boruyla suyu geliyor. Buradan da meyve ağaçlarının diplerine damlama çekilmiş. Çok güzel, harika bir doğası var buranın.